Takla atayım. <laughs>
Dur bir saniye, ben seni... Arkadaşlar söküyorum.
Ya öyle değil. Yani o oradaki zaten burada yapılmaz. Yerde dönmeler falan vardı.
Ha.
Yani yapmayayım. Kafamın üstünde dönmeler falan.
Döne, ya, yapabilir misin kafa?
Ama saçım bozulur şimdi bence.
Bir süreç tabii yani. <laughs> Daha akşam da kullanacağım da bu saçı.
Saçını.
Gülümse, hadi gülümse. Bulutlar gitsin. Yoksa ben nasıl yenilenirim? Hadi, hadi, hadi gülümse. Falan gibi bir şeydi yani.
<laughs> Geçti geçti. Tamam, rahat. <laughs>
Nurgül sen de gizlice girdin değil mi konservatuvara?
Evet, gizli girdim. Yani çünkü ailelerde şöyle bir şey vardır. Ben de çocuğum olduktan sonra hissettim. Yani onun başına kötü bir şey gelmesini istemiyorsun aile olarak. Ee,
E ne var bunda, kötü bir şey mi sanatçı?
hayır şöyle, yani onlar e, devlet memuru ol, devletten paranı al diye bakıyorlardı. Sanatçı olmakta evet şöyle bir şey var. Yani devamlı para getiren bir şey değil. Yani parasız kalabilirsin ideallerin uğruna. Ee, ki bu senin kendi seçimindir. Yani öyle bir şey.